Selamünaleyküm. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videomda Diyarbakır Ulu Camii'ni tanıtacağım. Hadi başlayalım. Burası caminin giriş kısmıdır. Burada Ulu Cami ile ilgili yazılar var. İsteyen videoyu durdurup okuyabilir. Burası caminin şadırvanı. Bu arada burası eskiden Bizans İmparatorluğu tarafından kullanılan bir kiliseydi. Peki burası nasıl cami olmuştur? Selçuklu Sultanı Melikşah buradaki Bizans mimarisini bozmayıp buraya yeni kısımlar ekleyerek burayı bir camiye çevirmiştir. Bunu camideki bazı taşların farklı olmasından ve caminin girişindeki hayvan figürlerinden anlayabilirsiniz. Burası caminin sıcak havalarda dışarıda namaz kılınabilmesi için yapılan yeridir. Burası caminin iç kısmıdır. Ama bu cami Hanefi ve Şafi bölümü olarak ikiye ayrılmaktadır. Burası caminin Hanefi bölümüdür. Hanefilik ve Şafilik Müslümanlıktaki iki mezheptir. Ama buradan iki mezhebin düşman olduğunu çıkaramayız. Çünkü Hanefi ve Şafi mezhebi sadece bazı dini hükümlerde birbirlerinden ayrı görüşlere uymaktadırlar. Az önce bahsettiğim gibi şu beyaz taşlar Bizans mimarisinden kalmıştır. Videoda canınızın sıkılmaması için çok da önemli olmayan kısımları hızlandırdım. Burası imamın namaz kıldırdığı yer. Videodaki bu bölümleri de hızlandırdım. Yine gördüğünüz gibi Bizans mimarisinden kalma sütunlar var. Bu caminin üç girişi vardır. Ok ile gösterdiğim yer caminin üç girişinden biridir. Burası caminin Şafi mezhebi bölümü ama şu an bayan namaz kılma yeri olarak kullanıldığı için girip göstermedim.
Burası da caminin üçüncü girişi. Bu videomda Diyarbakır Ulu Camii'ni elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için size teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.